Erdemli'de son zamanlarda motosiklet kazası sonrasında ölümcül olayların yaşanmasının ardından Erdemli Trafik Şube Amirliği tarafından ilçe genelinde motosiklet sürücülerine yönelik uygulama yapıldı.
Hangisi motor? Şu mu?
Erdemli Erdemoğlu Bulvarı üzerinde yapılan trafik şubesine ait memurlar motosiklet sürücülerini durdurarak özellikle kask takmayan sürücüleri uyardılar. Kaskın önemli olduğunu ve hayati önem taşıdığını söyleyen trafik memurları sürücülerin kask takmasını, sürücü belgesiz yola çıkmaması gerektiğini ve plakasız olarak motosikleti kullanmamaları gerektiğini söylediler.
Olduğu için düşme esnasında seni
Yaklaşık 2 saat süren uygulamanın ardında 33 motosiklet sürücüsüne işlem yapıldı. Toplamda 83.773 lira para cezası kesildi. 3 motosiklet ise trafikten men edildi. Erdemli Trafik Şube Amiri Müslüm Kara ise sürücülerin özellikle Erdemli'de hava sıcak olmasına karşın sağlıklarının daha önemli olduğunu vurgulayarak kask takmaları konusunda uyarılarda bulundu.
Erdemli Şube Müdürlüğü olarak Erdemli genelinde motosiklet sürücülerinin koruma başlığı kask takmaları için uygulamaları ve denetimler yapıyoruz. Sürücülerin kaza esnasında motosiklet kullananların en büyük can kaybı yaşanmaması için koruma başlığı kask takmak zorundayız. Çünkü kazanın önüne geçemeyiz ama kaza insanı öldürmez, ihmaller insanı öldürür. Çünkü son zamanlarda da motosiklet kazalarındaki ölümlerin artması sebebiyle Erdemli ve genelinde motosiklet sürücülerinin kask takmaları konusunda rica ediyoruz. Koruma başlığı en önemli etkenimiz, boyun ve baş bölgesini korumamız gerekiyor. Bunun için lütfen motosiklet kullanırken koruma başlığı kaskımızı takalım. Gördüğünüz gibi şu an motosiklet denetimi yapıyoruz. Kask takmayan sürücülere gerekli idari yaptırımlar yapılıyor. Hem bu mağduriyeti önlemek hem de kazalarda evinize huzurlu ve mutlu bir şekilde ve ailenizi özellikle gençler üzmemek için lütfen koruma başlığı kaskımızı takalım, güvenle yolculuk yapalım.